Bakın buradan muhalefet partilerine, muhalefet parti liderlerine, hatta muhalif, tırnak içinde söylüyorum bunu, muhalif olduğu düşünülen medyaya da sesleniyoruz. Zanka TV, Gerçek TV olarak. Bir de bizim kitlemiz var kardeşim. Bak şu an chat yıkılıyor. Soru yağmuru var. Soru sormuştum. Güveniyor musunuz diye. İster Türk İş olsun, ister diğer kurumlar olsun, ister muhalefet olsun. Zaten iktidara güvenmiyorlar. Bakın o kadar soru ve yorum geldi ki bu sorum üzerine benim izleyicilere. Yani öyle şu an muhalefet medyada işte Ergün Başkan yürü be harikasın işte bu, işte bu, işte bu falan değil kardeşim. İşte bu falan değil. Şu anda halk al işte bizim kitle ortada. Az da değil yani. 3000-4000 kişi izliyor şu an yayını. Birazdan daha da artacaktır yani. Kardeşim kimse size güvenmiyor, tamam mı? Hani bazen böyle bir aşkınız olur. Zamanla böyle aşk biter ya. Maalesef halktan bağınız kopmuş. Kopmuş. Hiçbir sendikaya, hiçbir sivil toplum örgütüne, iktidar partisine, muhalefet partisine dahil olmak üzere. Kardeşim içimizdeki aşkı aldınız ya. Anladın mı? Güvenmiyoruz. Doğru, güzel bir esme güleme oldu ama ya şüpheleniyoruz. Tiyatro mu oldu acaba? Ne oldu? Halkın yanında olduğumuzu hissetmiyoruz kardeşim. Bak yorumlara okuyorum ya. Ve hepinizin de tuzu kuru. Hepinizin de tuzu kuru. Acaba ne kadar maaş alıyorsunuz? Nasıl yaşıyorsunuz? Asgari ücretliyi savunacak adamların hayat kalitesi nasıl? Biliyor musunuz? Herkes bıdı bıdı konuşuyor ya. Bu ülkede gelir adaletsizliği, uçurum olduğu sürece öyle konuş, et, bağır, çağır, şov yap olmaz. Olmaz. Bakın şu an bizim kitle bu konuda heyecanını kaybetmiş. Önceden böyle değildi. Bir muhalif lider çıkardı, bir sendika başkanı çıkardı. Binler, milyonlar peşinden giderdi. Sokağa çıkardık. Ben de çıkardım ya. Sokağa çıkardık. Eylemler, onlar, bunlar falan. Dayanışma. Kaybettik ya. Kaybettik. Yani galiba ülkede şu anda geniş anlamda bir sistem değişikliği ve yeni isimlerin ön plana çıkması gerekiyor artık. Ya 40-45 versen ne olur kardeşim? Sorun da burada ya. Hakikaten Ali abi delireceğim ya. 40-45 verdi diyelim. Yüzde oranlar. Kaç ediyor ya? 24 bin olsa, 23 bin olsa, 25 bin olsa ne olacak yani? Ayrıca sistem öyle bir çöktü ki, bakın sevgili seyirciler, sistem çöktü. Ha, sorunun kaynağını, sorunun büyüklüğünü görün. Eğer %60 yani şeyin Türk İş Başkanı'nın dediği olursa eğer 30 bin TL yapsa ya 60, 50, 100 bin yapsın ya zam mı? 100 bin yaptı diyelim yani asgari ücreti. Ya bu piyasa bunu nasıl fiyatlıyor ya? Piyasa. Affeder mi piyasa? Piyasa dediğimiz şey serbest piyasada Reis, Erdoğan, Türk İş Başkanı, Ergün Baba, o bu anlamaz. Tak yapıştı, affetmez yani piyasa. Yani sorunun kaynağına bir türlü inemiyoruz toplum olarak. Ali abi değil mi ya? Bu büyük bir sorun ya. Sorunun kaynağı var kardeşim. Siyaset var. Nas var, o var, bu var. Bunları eleştiremiyoruz ya. Zam ver. Ya veriyorsun da piyasada onu fiyatlıyor. Sonra diyorlar ki 3 harfli marketler. Ya kardeşim bırakın ya 3 harfli marketleri <laughs> falan filan ya. Bırakın ya bu oyunları. Yapar tabii ki adam zam. O da mı maaş verecek? Ha, fırsatçılar varsa onlara ayrı kızıyorum ama geneli öyle değil. Orta düzey işverenler şu anda batıyor. İflaslar var, resesyon var memlekette, ekonomik durgunluk var. Nasıl verecekler? Herkes istiyor. Yani sorun bu zaten. Sıkışmışlık. Allah hakkımızda hayırlısını versin. Vallahi bak ya, bu 2025 kolay olmayacak. Kolay olmayacak 2025. Ve Ali abi, sen yorum abi, yorumla.
Ferit, evet. Yok yok, buyur buyur lütfen.
Ve Ali abi bak sen de bir emeklisin. Allah aşkına bak bana yayında önce bahsettiğin oranı bir anlat. Memur ayrı sevgili seyirciler, memur durumu ayrı. Evet doğru. Çalışanlar, işçiler, asgari ücretliler ayrı. Ya şu emekli nasıl ezildi ya? Bir anlat bize ya. Şu emeklinin durumu bize bir anlat.
Türkiye'de bugünkü insanların yaşam kalitesinin düşmesi, ekonominin pahalı olması, devlet bütçesinin artık insan, yani devlet bütçesinin açık vermesinden kaynaklı olarak halka verilememesi, kaynak aktarılamaması insanlara yönelik olarak, sağlıktan eğitime kadar eğitimi bok götürüyor. Düşün yani. Okullara hademe veremiyorlar, okullara sabun veremiyorlar, temizlik maddesi veremiyorlar. Çocuklarımızın okuduğu okullar temiz olsun. Velilerden alınıyor, başka türlü kaynaklar yaratılıyor. Yani en basitini söylüyorum. Kısacası aslında devlet 22 yıldır yöneten siyasal iktidar, özellikle de Berat Albayrak döneminde Erdoğan'ın ekonomiden ben sorumluyum, ben sorumluyum dediği dönemde, NAS dediği dönemde ve yüksek faiz eşittir enflasyon dediği, yani tüm ekonomik şeyi söyle alt üst ettiği süreçte
Faiz sebep, enflasyon sonuç diyorsun, evet.
evet, yani resmen normal sokaktaki birinin demeyeceğini bu ülkeyi 22 yıldır yöneten küresel bir lider söyledi ve o ilginç bir şekilde de 14 Mayıs ve 28 Mayıs seçimleri sonrasında da o politikayı çöpe attı. Dolandırıcı dediği Mehmet Şimşek'e ekonomiyi teslim etti. Yani kendi savunduğu ekonomik tezi de çöp etti. Yani buradan yola çıkarak söyleyeceğim olay şu.
Emekli unutma abi, emekli örneğini.
Sonuçta
Unutma.
söyleyeceğim, oraya geleceğim.
Kendinden.
Türkiye'de En çok sıkıntıyı yaşayanlar kimlerdi? Bir tek maaş alanlar. Yani asgari ücret alan ve emekli maaşı alan insanlar yoksullaştılar. Hep kendimden örnek veriyorum. Bunu defalarca da anlatıyorum. Eskiden ben emekli maaşı alırken asgari ücretin çok üzerinde maaş alıyordum. Bakın çok üzerinde. Şu anda benim emekli maaşım yaklaşık 21 bin lira küsuratı var. Ve tahmin ediyorum bu son asgari ücret zammıyla beraber benim emekli maaşım bir kez daha geriye. Sadece bu bana ait değil. Milyonlarca insanı. Yine eskiden emekli olacağına yakın bir insan emekli olacağı zaman emekli ikramiyesiyle ev alabilmeyi, araba alabilmeyi hayal ederdi. İnsanlar eskiden asgari ücretleriyle ya da kamuda çalıştıkları bir fabrikada çalıştıklarında aldıkları maaşları biriktirerek ev alabilmeyi, arsa alabilmeyi, tarla alabilmeyi ve en önemlisi de araba alabilmeyi düşünebilirlerdi. Bugün artık Türkiye'de emekli insanların ev alabilme hayalini bile düşünemezler. Bak hayalini bile kuramazlar artık. Maaşlarıyla çalışan insanlar mevcut kiralarını ödeme riskiyle karşı karşıyalar. Ya ödeyemezler. Yani onun için de hep şehrin başka bir yönüne doğru, daha ucuz yönüne doğru gidiyorlar. Ferit, kısacası Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın, yani bu hükümetin başı olan, bu devletin başı olan Erdoğan'ın uyguladığı ekonomik politikalarla çok kötü bir duruma düştü ve 28 Mayıs sonrasında Mehmet Şimşek'in uyguladığı ekonomik politikalarla da kaynaklarımız faize ve yüksek fiyatlarla yapılmış ihalelere doğru gidiyor. Ve sürekli olarak oralara teşvik veriliyor, vergi borçları affediliyor, yapılan tüm kamu ihaleleri çok yüksek rakamlarla kaydırılıyor ve ülke yoksulluk içerisindeyken ülkeyi yönetenler saçını tarıyor. Ve ülkeyi yönetenler halkın yoksulluk içerisinde olduğunun ve çok kötü durumda olduğunun farkında değiller. Asıl tehlike de bu Ferit.
Değiller. Değiller.
Yani bugün sarayda yaşayanlar saray gibi zannediyorlar ülkeyi. Bugün sarayın etrafından geçinenler ülkeyi öyle zannediyorlar. Yani milletin dertleriyle dertlenebilecek, milletin dertleriyle hasbihal eyleyecek ve millete dokunacak artık şeyler de yok. Çünkü artık milletle iç içe yaşamıyorlar. Artık o milletle yaşadıkları yerleri terk ettiler. Milletin gerçekten farkında değiller. Yani Cumhurbaşkanı Erdoğan eline bir sepet alıp bugün bir markete girse, o marketi doldursa, yani o elindeki sepeti doldursa, bugün asgari ücret alan insanın, bak insanın aldığı maaştan daha çok kasada para öder. Bak bir sepeti doldursa diyorum. Çünkü alırken o çikolata mukolata alıyor dikkat edersen. <laughs> Yani normal nohuttur, fasulyedir, kuru fasulye, ayçiçek yağı falan almıyor. Alışveriş yaparken biliyorsun o kriz döneminde öyle alışverişler yaptı. Kısacası farkında değil, farkında.
Farkında değil, evet.
Bir ülkeyi yönetenler yönettikleri ülkenin vatandaşının ve milletinin ne durumda olduğunu bilmiyorsa, bir de o kötü durumda olanın bir kesimi de bundan memnunsa daha çok çekeceğimiz var. Bir de bunu değiştirmesi gerekenler sarılaşmışsa ve normalleşmişse daha da çok çekeceğimiz var.